Şimdi dur. Şimdi.
Bu yıl dedemin domatesleri çok az meyve verdi.
He. Uydur.
Yalnızca 5 tane.
Öyle mi yazıyor?
Göster bakayım 5 tane. Heh, işte o kadar. 1, 2, 3, 4, 5.
Şey kayda alıyorlar seni. Öğretmenim. Düştü.
Olsun, alırız.
Hı.
Dur bakayım hele.
Ben hemen sileyim birden.
5 tane vermiş domatesler.
Tamam. Bu et herhalde oldu ama biraz daha olsun sonra patates koyarız.
Bir dakika. 5 tane domates vermiş bunlardan. Bak.
Limonum mu? Aa,
1, 2, 3, 4, 5.
limon limon yok Vildan be. Şey.
Ondan sonra 5 domates bize yetmedi.
Ha ha ha.
Az geldi.
Ben öyle yapıyorum salataları. Varsa buzlukta çıkarsam yumuşar mı akşama kadar?
Salata yapmak için marketten de domates almamız gerekti.
Koyarsın oraya.
Ne yapacağız şimdi? Dedem domateslerin neden daha az meyve verdiğini bulmak için düşünüp durdu. Komşulara sordu. Hı, buna mı soruyor?
Ha?
Bizim marketteki görevliye sordu. Pazardaki domates fidesi satan teyzeye sordu. Bak hep soruyor. Komşuya soruyor, markettekine soruyor, fide alınan yerlere soruyor. Bir gün dedem gazetede bir yazı gördü. Bitkilere zarar veren böcekleri yok etmek için <laughs> bak burada. Yok etmek için kullanılan ilaçlar arılar gibi yararlı böcekleri de yok ediyormuş. Bak, var ya bu nale, bu döveceğim ben bunu. Arılar olmayınca da bitkiler meyve veremiyormuş.
Dede, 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 dede.
He?
Bir daha bunu kırılıyor.
Neden ona kızdın dedesi?
Bu domatesleri mi yiyordu yoksa? Hangisi yiyordu böcek? Bu muydu? Hangisi acaba? Böcek olan bu mu? Bu mu, bu mu? Hangisi?
Bu.
Bu. Heh, tamam. He, bir de iyi böcekler de var. Yararlı böcekleri de yok ediyormuş.
Görüyoruz.
Ondan sonra arılar olmayınca da bitkiler meyve veremiyormuş. Arılar nerede? Arılar heh, bak bu. Bak bunlar olmayınca bitkilerde meyve vermiyormuş. Arıların sayısı azalıyor. Allah, niye azalıyormuş ki? Ha?
Hadi.
Aa, arımaya burada. Bak arılar burada.
Başta okudunuz ya, arılar niye? Böcek ilaçları yüzünden azalıyor.
Ya işte bir arı bal özü toplarken her yerine çiçek tozları bulaşmış. Arıcık bu çiçek tozlarını bir çiçekten diğer çiçeğe taşıyormuş.
Hadi.
Bu taşıyor bak. Bak, bak. Bu çiçekten alıyor. Bak dolaşıyor, dolaşıyor, dolaşıyor gidiyor bu çiçeğe veriyor. Tamam mı? Çiçeklerin diğerini taşıyor. Tozlaşma adı verilen bu olay sayesinde çiçeklerin içinde meyve <clears throat> gelişmeye başlıyor. Meyveler yavaş yavaş üremeye başlayacak. Dedemin
Yeni gördü.
domateslerinin az meyve vermesinin nedeni de arıların azalması ve bahçemize pek gelmemeleri olabilirmiş. Arıların bahçemize daha çok gelmesini nasıl sağlayabiliriz acaba diyor şimdi. Şimdi düşünüp duruyor. Bu arılar bahçeye sık sık çok çok nasıl gelirmiş merak ediyor şimdi. Nasıl yaparız düşünüyor. Bak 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 burada düşünüyor. Ha, bu arılar bahçeye gelmesi için ne yapmak lazım diyor. Düşünüyor. Ve bahçemize arıların kalabileceği bir otel yapmaya karar verdik diyor.
Dede, dede, dede.
He.
İyi de bulan de.
He?
İyi bulan niyetinde de biz bundan uçuyor.
Biz de yapacağız dedesi bizim buraya bahçeye arı oteli.
Ah! Öyle mi yapacağız? Otel. Arı oteli mi yapacaksın?
Tamam.
Kimden yapacaksın?
Sen de.
Benden. <laughs> Benden yapacaksın. Ama senin öğretmenin daha güzel yapar. Senin öğretmenin var ya, öğretmen babaanne, anneanne. Bak.
Beraber yapacağız dedesi. Yaz gelsin, yaza girerken bahçeye bir tane arı oteli yapacağız.
Ha. Tamam. Bak bir otel yapmaya karar verdik. Bir arı oteli. Bu otelde hem arılar hem de başka böcekler yaşayabiliyormuş.
Akı, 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 akı.
Okuyor işte anneanne.
Ne yapıyor bu? Ha, arı oteli. Aa, arı oteli buradaymış ya. <laughs> Ay, dur bakalım. İşte bizim arı otelimiz. <laughs> Vay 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 vay. Bak arı gelmiş buraya. Bak otele gelmiş. Gece konaklayacak. Otelimize arılar gelmeye başladı. Arılar otelin odalarına yani.
Dede.
He.
Yine geldi buraya.
Bu da geldi. Bu iyi, iyi arılardan bu. İçindeki minicik boşluklara girip çıkıyor. Umarım otelimizi çok severler. Bak çiçek, hep çiçeklere geliyorlar. Bak arı diyor ki, bak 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 arı ne diyor biliyor musun? Benim en çok sevdiğim çiçekler bunlar diyor. Bak görüyor musun? Ben bu arılardan bal yaparım diyor. Bal, bal, bal.
Yiğit'e bal mı yapacaklarmış? Yiğit de balı çok seviyor dedesi.
Öyle mi?
Evet.
Otlar, kozalaklar, pet şişeleri, makas, kamış fırçaları, kamış parçaları.
Onlarla yapacağız arı otelini işte.
Hayır.
Ama şimdi çeşmeyi açamayız çünkü dede arabasını yıkadı sen uyurken.
Ama hayır.
Şimdi kuruluyor. Sen de kurula onu dedenle birlikte arabayı.
Ama hayır.
Sen ne yapacaksın suyu açınca?
Dede. Dede.
Bak kuruluyor arabayı. Git de gör.
Hayır.
Sen de kurula.
Ama hep suyu aç.
Suyu açamam.
Hayır. Ah.
Geliyor geliyor bak. Ne yapıyorsun? Yiğit. Ne yapıyorsun anneanne? Traktörünü mü kepçeni mi yıkıyorsun? Üstünü sakın ıslatma, olur mu?
Hadi.
Efendim?
Suyu tutuyor.
Neden ıslatıyorsun oraları?
Çünkü ablan anne ablan.
Islatma. Dedenin arabasını ıslatma. Deden yıkadı arabasını.